Merhabalar, hepiniz Örgühanem'e hoş geldiniz. Bugün sizlere çift taraflı güzel bir örnek hazırladım ve örnek sadece 4 sıradan oluşuyor. Hemen örneği sizinle paylaşmak istiyorum. Bu örneğimizin ön yüzü. Ön yüzünde kabartmalı bir dokuya sahip. Arka yüzünde ise bakın çok hoş bir örnek oluştu. Örneğin bu tarafında dediğim gibi kullanabilirsiniz. Bu arada örneği bebek, çocuk ve yetişkin örgülerinde rahatlıkla da kullanabilirsiniz. Örnek 2 ilmek ve katları artı fazladan 1 ilmekten oluşuyor. Ben size anlatım yaparken 10 ilmek artı fazladan 1 ilmek artı 2 de kenar ilmeği olmak üzere toplamda 13 ilmek üzerinden anlatım yapacağım. Dilerseniz örneğimizin yapılışına hemen geçelim. Kenar ilmeğinden sonra ilk sıramızı düz olarak örüyoruz. Arka yüze ve ikinci sıraya geldiğimizde ise yine bir sıra düz örüyorum. Ön yüze geldiğimizde bir diş haraşomuz olmuş olacak. Ön yüze geldiğimizde dediğim gibi bir diş haraşo elde etmiş olduk. Şimdi üçüncü sıramızda kenar ilmeğini aldıktan sonra bir düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Ve ipi ilmeğin önünden arkaya doğru geçiriyorum. Yine bir düz. İpi kendimden tarafa alıyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. İpi arkaya alıyorum. Bir düz. Yine ipi kendimden tarafa aldım. Bir ilmek örmeden aldım. İpi arkaya geçirdim. Bu sıramızı bu şekilde öreceğiz. Bir örmeden alıyorum. Bir düz. Bir örmeden alıyorum. Bir düz. Ve kenar ilmeği. Arka yüze ve dördüncü sıramıza geldiğimizde ise kenar ilmeğinden sonra bir ters örüyorum.
İpi arkaya alıyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Tekrar ipi kendimden tarafa alıp bir ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Bir ilmek örmeden alıyorum. Tekrar bir ters. İpi arkaya aldım. Bir ilmek örmeden aldım. Bir önceki sırada örmeden aldığımız ilmeği yine bu sırada da örmeden almış oluyoruz. Tekrar bir ters, bir ilmek örmeden aldım. Bir ters, bir ilmek örmeden aldım. Tekrar bir ters ve kenar ilmeği. Evet, örneğimizi 4 sıra örerek bitirmiş olduk. 4. sıradan sonra yine en başa dönüp örneği aynı şekilde kuruyoruz. Ben burada örneği bir kez daha tekrar etmek istiyorum hızlı bir şekilde. Kenar ilmeğinden sonra bir sıra düz örüyorum. Yine ön yüze geldiğimizde arka yüzden de düz ördükten sonra bir diş haraşo elde etmek için. Evet, ön yüzden bir sıra düz ördük. Yine arka yüzden de bir sıra düz örüyorum. Ön yüze ve 3. sıraya geldiğimizde şöyle bir göstermek istiyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. İpi arkaya aldım. Bir düz. Yine kendimden tarafa alıyorum ipi. Bir ilmek örmeden alıyorum. İpi ilmeğin önünden geçiriyorum. Bir düz. Yine bu sıramızı bu şekilde örüyoruz. Ve kenar ilmeği. Arka yüzde ve 4. sırada kenar ilmeğinden sonra bir tane ters örüyorum. İpi arkaya alıyorum. Bir önceki sırada örmediğim ilmeği yine örmeden alıyorum. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ters. İpi arkaya aldım. Bir ilmek örmeden aldım. Yine bir ters. Dördüncü sıramızı da bu şekilde örüyoruz. Ve son ilmeğim bir ters ve kenar ilmeği. Örneği hep beraber ikinci defa tekrar ettik ve bakın çok belirgin bir şekilde ortaya çıktı. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.